2009-2014 yılları arasında, Sea Star serisindeki Özgür karakteriyle ün kazanan Tuan Tunali, düğün masasına ikinci kez oturdu. Meslektaşı Hazal Filiz Kütköse ve 2014 yılında boşanan yakışıklı aktör model Angela Caccamo'ya kayboldu. Akrabalar, ünlü aktör Muradına'yı söyleyen basit bir mutluluk törenine katıldı. İtalya'nın Toskana kentindeki Angela Caccamo ile düğün masasında oturan Tuan Tunali, bu özel günün fotoğraflarını sosyal medyada paylaştı. Siyah bir ton balığı giyerken, karısı Angela Caccamo kırmızı parlak süslemeli bir elbiseyi tercih etti. Ayrıca ülkede evlendiler. Gösteri dünyasının ve topluluk yaşamının bazı ünlüleri, Türkiye yerine yurt dışında konsolosluklarda evlenmeyi tercih etti. Yurt dışında evlenen ünlüler var. İtalya'da sürpriz düğün İpek Filiz Yazirin, erkek arkadaşı Ufuk Beydemir ile dünya evine girdi. Tivoli, İtalya'daki düğün masasında oturan çift, en özel anlarının görüntülerini sosyal medyada paylaştı. İkilinin sürpriz evliliği takipçilerini ve arkadaşlarını şaşırttı. Kısa bir süre içinde binlerce beğeni yazıldı, tebrikler mesajları. Hülya Avhar, Kaya Çilingiroğlu. Hülya Avhar ve Kaya Çilingiroğlu yurt dışında evlilik modasının öncüleri arasında yer alıyor. Çift 1997'de Paris'teki Türk Büyükelçiliği'nde evlendi. Şükran Ovali, Caner Erkin. Futbolcu Caner Erkin ve aktör Şükran Ovali, 2017'de İtalya'nın başkenti Roma ile evlendi. Bir yıl sonra, çift kızları Mihran Ela'yı kollarına aldı. Tolgahan Sayanman, Almeda Abazi. Almeda Abazi ve Tolgahan Sayanman da Amerika Birleşik Devletleri'nde evlendi. Seçtikleri yer, bir anlamda gösteri dünyasının merkezi olan Los Angeles şehriydi. Efehan ve Alina adlı çocuklar. Mehmet Ali Erbil, Tuğba Coşkun. Ünlü şovmen Mehmet Ali Erbil ve Tuğba Coşkun da Roma Büyükelçiliği'nde evlendi. Ama bu evlilik uzun sürmedi, olay sona erdi. Tuğba Büyüstün, Onur Saylak. Gönülçelen serisindeki düğün masasına sevgilerini taşıyan Tuğba Sayıptün ve Onur Saylak, evlenmek için Paris'i seçtiler. Burcu Kara, Fırat Parlak. Oyuncu Burcu Kara ve yönetmen Fırat Parlak, Orta Çağ'ın Belçika mimarisiyle tanınan Bruges ile evlendi. 2016'da dünya evine giren sevgililerin çocukları Ali Çınar doğdu. Mustafa Sandal, Melis Sütşurup. Mustafa Sandal ve Melis Sütşurup da yurt dışından seçimi kullanan ünlülerden biridir. Çift, 4 Haziran'da Roma'daki mutluluğa evet dedi. İkili daha sonra Marmaris'te bir düğün yaptı. Beren Saat, Kenan Doğulu. Ünlü müzisyen Kenan Doğulu ve aktris Beren Saat, Los Angeles, Amerika Birleşik Devletleri'nde hayatlarını birleştirdiler. 2014'te düğün masasında yer alan çift, evliliklerinde bir kriz olmasına rağmen zor günlerden kurtuldu.
Kıvanç Tatlıtuğ, Başak Dizer. Dergi dünyasının en sevdiği çift olan Kıvanç Tatlıtuğ, Fransa'nın başkenti Paris'teki Başar Dizer ile evlendi. Çift, 2022'de ilk kez anne ve baba olma mutluluğuna sahipti. Kurt Efe adında iki oğlu. Selma Ergeç, Öze aktör Selma Ergeç ve Can, 2015 yılında Almanya'da hayatlarına katıldı. Bir yıl sonra kızları Yasmin'i aldı. Ebru Şancı Alpaslan Özük 2015 yılında, model Ebru Şancı futbolcu Alpaslan Özük ve Muradına gelmişti. Nenyum'daki dünya evine giren çiftin 3 çocuğu var: Ceylin, Kürhat Finat Mila. Gülşen Ozan Çolakoğlu. Müzisyen çifti Gülşen ve Ozan Çolakoğlu, 2016 yılında İspanya'nın Barcelona kentinde evlendi. Bir yıl sonra ikisinin çocukları Azur Benan doğdu.